Cairo.
Leisure, go.
İzmir dar sana oğlum hain. sekiz yüz on ben oldum kain. Kafalar karışık dosyam fail. Babalar alışık mermim dahi.
Ya, ya, Yapmam E F T dolu G B T U K'den kargo M N G WhatsApp yok yaz sen de M S N. İcraat yaptım ben S N'den. Ekmek aslanın ağzında, amına korum senin babanında. Senin de geçilmez havanızdan. Çıkıyoruz evet rayımızdan. Kenetli grup çete bizler gönüllü otuz beşe. Düştün çaptan yine hergele, yine havla yine her sene. Ve de olmadığı bir ailen. Diyorum ki sekiz bir sıfır fem, sen hala yap allem ve kullem. Kalktım yoktu bir tecrübem ya. Dinliyorum ibneyi güya rapçi. Bunlar piyasaya ziyaretçi. Piyasada herkes siyasetçiyken Sosa baya hareketli. Dön tam dört tur hadi koştur, cezanı kestim. Buna alışcan noldu ki lale? Anca boştur, boş durmaktansa beni soruştur. Bana sorma neden değilim aktif, çünkü yok hiçbir zaman vaktim. Düşmanı kendi sokağında vurdum. Headshot şimdi yapıyor yüz nakli. Kusura bakma da canlo, sen hala yolun başındasın. Abilerinse ne yapsın, gitsin sütlaç kaşıklasın. Çok tehlikeliyse hasmım, ben gelmeden kendini assın. Söyle var mı ki şansın, bütün mahallemde ver yansın.
Ortamsal faaliyetler gözümüz görmüyor maliyetten. Bu ligde ben artık şampiyon, sizler doydunuz afiyetle.
Neyi kaptım ben no cap, ettik iki sohbet. Hatun dedi o çek, cebinde paralar hepsi de borç hep.
Üçlük gibi üçlük kat basket.
Hadi çal verse'ümü yap dörtlük, hadi at bize dissen tam körsün. Atarsa kafam alem görsün, içtiği kaba sıçan bir nankörsün. Buralardan geldiyken tepelerden bebelerden korkmuyor gecelerden. Gecelersen gelecek ecelerken hecelerken bile mumble'sın. Gerçek full temperli Nike Flexi dedim, bir eksik var buralarda. Nerede bu Big Mus Salah Liverpool demek isterdim. Konum İstanbul, Active Gang benim sokakta. Sen evde çavuşu tokatta. Paketler hazırsa tamamsa bu gece kafalarda Mars'a.
Bu gece kafalarda Mars'a.